Ben Yataş İnsan Kaynakları Yöneticisi Bahri Erkan. Ee, yaklaşık beş yıldır Yataş'ta çalışıyorum. Meslekte de yirminci yılım. Yataş olarak Kayseri'de biz e, dört ana fabrikamız var. Sünger, ev tekstili, yatak ve e, kanepe fabrikamız. Toplamda da e, şu anda bin sekiz yüz elli çalışanımız var. Bunun iki yüz otuzu e, beyaz yaka, yüz yirmiye yakında mühendis kadrosuyla çalışıyoruz. Bu kadrolar içerisinde de Abdullah Gül Üniversitesi mezunlarımız da bulunmaktadır. Aynı zamanda e, Abdullah Gül Üniversitesi Mühendislik Fakültesi ile birçok projeye hayat buluyoruz. E, bunlar e, dönem projeleri, uzun dönem staj projeleri öğrencileri alıyoruz ve beraber onlarla hem kariyerleri noktasında hem de öğretim hayatları boyunca yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Aspilsan Enerji Üretim Müdürüyüm. Ee, yaklaşık on dört yıl kalite deneyiminden sonra yaklaşık iki buçuk yıldır da e, üretim müdürü olarak çalışıyorum. Ee, AGÜ ile tanışmamız aslında e, yaklaşık bir dört beş yıl e, oluyor. E, dört beş yıldır bize aday mühendisler, işte işe alımlar vesaireler şeklinde e, hizmet alıyoruz, öyle söyleyelim. E, ben şahsen AGÜ'lerle çalışma, AGÜ'lülerle çalışmayı çok e, seviyorum. E, çünkü onlarla çalıştığınız zaman e, diğer üniversitelere de kıyasla aslında kalitenin ne demek olduğunu anlıyorsunuz. E, bu yüzden özellikle teşekkür ediyorum. E, AGÜ'lü öğretmenlere, öğrencilere katkı sağlayan herkese. E, biz aday mühendisleriyle çalışıyoruz ama e, projeleri, AGÜ'nün yaptığı e, işleri görmek için de bu tür ortamlar bizim için gerçekten harika oluyor. E, benim beklediğimden çok daha e, özgün ve güzel projelerle aslında e, bu bitirme projeleri ya da üçüncü sınıf projelerinin yapıldığını gördüm burada. E, ve e, benim görüşüm aslında sadece işte üretim kısmına biraz daha e, nasıl problemler var, işte bunlara nasıl çözüm buluyorlar şeklinde yaklaşmıştım ben ama gördüm ki her departmanda aslında endüstri mühendisliğinin bir e, ayağı var ve çözümleri de var. E, yani problem çözümü eşittir endüstri mühendisliği diyebiliriz kısaca. E, bunları gördüm ve e, çok memnun oldum. Hepinizi tebrik ediyorum, gönülden tebrik ediyorum. Gerçekten e, AGÜ'nün çalışanlarının göz ışıltısı bile farklı. E, o yüzden e, geleceğin inşallah e, güzel üniversitelerinden biri olacak. O yolda ilerliyor. Hepinize teşekkürler.
Merhaba, ben Murat Aydın, Aspilsan Enerji Proje Yönetim Müdürüyüm. Ee, çok iyi oldu e, bugünkü gelişimiz. Ee, beklediğimin üstünde bir çalışmayla karşılaştım. Ee, komple bir problemi alıp e, uçtan uca bir çözüm geliştirmiş arkadaşlar. Gerçek verilerle e, ve kendi geliştirdikleri yazılım programları, yazılımları e, görmek e, çok mutluluk vericiydi. Python'da e, programlar geliştirmişler ve bunlar pratik olarak kullanılıp sonuç veriliyor. Hatta bir tanesi işte bunu e, E, satabileceklerini de söyledi. E, gerçek sahadan gerçek problemlerle e, çalışmak e, öğrencilerin e, gelecekteki profesyonel hayatlarında e, en değerli e, öğrenim e, imkanı sağladığını düşünüyorum. Hocamızı da tebrik ettim biraz önce, İbrahim Hoca'yı da. E, örnek bir e, program, e, örnek bir bölümümüz AGÜ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği. E, bütün öğrencilere, e, hocalarımızı tebrik ediyorum.
Merhabalar, ismim Ahmet Özbekler, KOSGEB Kayseri Müdürüyüm. Yaklaşık yirmi yıldır KOSGEB'te görev yapmaktayım. Ee, bu yirmi yılın son altı yılı da Kayseri'de, Kayseri Müdürü olarak görev yapmaktayım. Ee, KOSGEB'te görev yaptığımız süre içerisinde bizim en büyük partnerlerimizden birisi üniversiteler. Bu üniversitelerden bir tanesi de Abdullah Gül Üniversitesi. Abdullah Gül Üniversitesi ile sürekli ikili ilişkilerimiz, hem KOSGEB projelerinin değerlendirilme süreci, hem de Abdullah Gül Üniversitesi'ndeki öğrencilerin yapmış olduğu bir takım faaliyetlerde bizim gelip ziyaret etmemiz ve onlara katkı sağlamamız. Bunlar bizim için çok önemli. Bugün de yine Abdullah Gül Üniversitesi'nin bir etkinliğinde burada endüstri mühendisliğinden arkadaşların projesini incelemekten ben çok büyük keyif aldım. Arkadaşlar genelde gördüğüm üçüncü sınıf öğrencisi olmasına rağmen son derece güzel projeler hazırlamışlar ve benim burada en çok hoşuma giden husus üniversitedeki eğitim, hem akademik eğitim hem de sahadaki uygulamalar hepsi bir arada gitmiş ve bence bu dört dörtlük olmuş. Ben bu nedenle öncelikle Abdullah Gül Üniversitesi'ndeki öğretim üyelerini, bu çalışmaya katkıda bulunan ve aynı zamanda bu projeleri gerçekleştiren öğrenci arkadaşların tamamını tebrik etmek istiyorum. Hepsine hayatlarında başarı dileklerimi iletiyorum buradan. Yine uygulamada benim de görmüş olduğum KOSGEB'e sunulan projeler arasında hem bireysel olarak hem de işletmelerde çalışan Abdullah Gül Üniversitesi'nden mezun öğrenci arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi görüyoruz. Bu da bizim için oldukça memnuniyet verici. Ee, emeği geçen herkese teşekkür edip saygılarımı sunuyorum ben.
Ramazan Baran, Erciyes Anadolu Holding'in bir parçası olan Gümüşsuyu Halı Fabrikası'nın şirketinin genel müdürüyüm. Bugün burada bulunmaktan çok mutluyum. Birbirinden değerli projeler gördüm. Birçoğunu dinledim. Büyük kısmı gerçek hayatta yaşanılan problemler ve onlara yönelik çözüm önerileri içerdiğini gördüm. Mezunlardan geçen sene bu bölümden mezun olan bir arkadaşımız şu an bizde ihracat departmanında çalışıyor. Omar Samak. Bizde işe başladı sağ olsun kendisi. Kıymetli bir program olmuş. Hepsinden önemlisi. İkinci sınıf, üçüncü sınıf, tabii sınıf seviyeleri yükseldikçe ben şunu gözlemledim. E, projeye bakış sınıf atladıkça biraz daha komplike, biraz daha bütüncül hale gelmiş. Biraz mesela ikinci sınıfların projelerini dinlediğimde e, Biraz daha bütüncüllükten uzak, yani biraz daha şeyi bakmışlar, tek bir noktaya odaklanmışlar, daha geniş alandan bakamadıklarını gördüm. Ama bu tamamen e, sınıf ve sınıf seviyesiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda bunun da daha geniş kapsamlı bütün e, argümanlar içeri alınır şekilde projeler üretileceğini düşünüyorum. E, çok memnunum burada olmaktan. Tekrar başarılı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum hepinize.
Merhaba, İzzet Bayraktar ben. I D F Danışmanlık Genel Müdürlüğü yapıyorum. Ee, üretim işletmelerine e, ülkemizde, Kayseri'de ve diğer illerde e, yalın üretim teknikleriyle ilgili ve üretim arttırma, verimlilik arttırma ve tesis planlama işleriyle ilgili hizmet vermekteyiz. Ee, Abdullah Gül Üniversitesi ile de ortak projeler yürütmemiz e, söz konusu oldu geçen yıl içerisinde. E, üçüncü sınıf endüstri mühendisi arkadaşlarla birlikte sahada uygulamalı e, projeler yürüttük. Şu anda da e, bu projeleri incelemek ve onlara destek olmak için buradayız. E, Abdullah Gül Üniversitesi öğrencilerini ben e, şanslı görüyorum işin açıkçası. E, kendim de İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Mühendisliği mezunuyum. E, tabii bizim zamanımız çok oldu, yirmi beş yıl kadar oldu e, mezun olalı. Ama gelip burada e, Abdullah Gül Üniversitesi'nin öğrencilere sunmuş olduğu fırsatları görünce onlar adına da sevindim. Ve şunu da bizzat e, görme imkanı buldum öğrencilerle birebir çalıştığım için. Bu sene içerisinde de bir grup öğrenciyle yine çalışmamız devam edecek. E, gerçekten e, uygulamaya yönelik ve uyguladıklarını da anlayıp firmalara artı sağlayacak özellikler ortaya koyan bir mühendislik e, eğitimi aldıklarını rahatlıkla söyleyebilirim. E, tüm Abdullah Gül Üniversitesi öğretim görevlilerine de teşekkür ediyorum. E, sahada bizlerin işini kolaylaştırdıkları için. Sağ olun.
Merhabalar, Metin Özbek ben. E, Yataş A Ş Fabrika Müdürüyüm. E, Abdullah Gül Üniversitesi'nin e, Kayseri'mize ve e, Kayseri'deki mevcut bulunan endüstrilerle yoğun çalışmalarından gayet mutluyuz. E, Abdullah Gül Üniversitesi'nin sanayi ve e, üniversite işbirliğindeki aktif rolü, e, bizlere kazandırdığı nitelikli e, ve e, dinamik e, istihdam sayesinde bizler de yolumuza güvenle devam ediyoruz. E, ihracatımızı artırıyoruz, üretimlerimizde e, verimlilik projelerimizi yürütüyoruz ve bu süreçte de Abdullah Gül Üniversitesi ile beraber e, çok yakın bir şekilde çalışmaya gayret ediyoruz. E, yeri geliyor bazen ortak dersler icra ediyoruz, simülasyon dersleri, yöneylem dersleri. E, hem buralarda genç e, arkadaşlarımızla, öğrenci kardeşlerimizle tanışıyoruz. Hem de aslında bir nevi de geleceğin mühendislerine, gelecekteki çalışma arkadaşlarımızı, mesai arkadaşlarımızla tanımış oluyoruz.
Ee, Endüstri Mühendisliği Bölüm Başkanlığı'na bu güzel fuar uygulamasını düzenledikleri için çok teşekkür ediyoruz.
İsmim Furkan Keser. Ee, Kayseri'de serbest bölgede Simfer e, firmasında planlama departmanı bünyesinde endüstri mühendisliği biriminde çalışmaktayım. Ee, Buraya okulumuz, okulumuzun yani Abdullah Gül Üniversitesi'nin değerli hocalarının daveti üzerine geldik yöneticilerimizle. Gerçekten hani böylesine kapsamlı, böylesine e, güzel bir ortam bulacağımızı da tahmin etmiyorduk ama karşılaştığımız manzara karşısında çok da e, mutlu olduk. Hani e, hem akademi ve sanayi işbirliği açısından hem öğrencilerin e, teorikte öğrendiklerini pratikte nasıl uyguladıklarını görme açısından çok faydalı bir çalışma olduğunu gördük. E, hakikaten standlarda tek tek gezdiğimiz zaman arkadaşların konuya hakim oluşları, e, okulda öğrendikleri e, yöntemleri, metotları, bilimsel yöntemleri sahada nasıl uyguladıklarını çok güzel e, deneyimlemiş, yani görmüş olduk. Hani bunları birebir görmüş olduk. Kendilerinde heyecanına ortak olmuş olduk. Çok değerli bir çalışma, kıymetli bir çalışma. Bunun e, daha böyle kapsamlı, daha işte diğer firmaların da davet edilerek hani herkesin de böyle katılarak hem kendi fikirlerini ortaya koyarak biz de hem arkadaşlarımıza işte şöyle yani yaptığınız çalışma güzel e, fakat gerçekte şöyle şöyle sıkıntılarla da karşılaşılıyor. Hani bunları da bir dahaki çalışmanızda göz önünde bulundurabilirsiniz gibi e, tavsiyelerde de bulunduk. Onlar da hakikaten memnun oldular bizim bu e, geri dönüşlerimize. E, bunlar devam ederse, bu tip çalışmalar devam ederse hakikaten e, tabii nitelikli mühendisler de yetişmiş olacak. Sanayide kalkınma daha e, üst noktalara taşınacak. Böyle olduğu zaman e, fabrikalarımız e, üretim e, hakikaten işte iki vardiya çalışan yerlerimiz var, üç vardiya çalışan yerlerimiz var. Ama dünya bazında baktığımız zaman rekabet edilebilirlik oranlarımız çok düşük, e, maliyetlerimiz çok yüksek. Bunları düşürebilecek, bunları daha optimize edebilecek çalışmalar e, bilim bilimsel yöntemlerle olacak tabii ki. Yani akademiyle sanayinin bir arada ortak çalışmalarıyla tabii bunlar olacaktır. Bu tarz çalışmaların artması, çoğalması, öğrencilerimizin daha fazla e, teori, prati, pratik alanlarda e, görev alması, birebir çalışması e, ve akademinin de buna uygun mesela ders saatlerini buna göre ayarlaması, öğrencilerimize mesela haftada iki gün Birebir uygulama imkanı ver, vermesi bu açıdan çok kıymetli olacaktır. E, tabii bu tarz çalışmalar, atölye çalışmaları yapıldıkça bu fikirler daha da geliştirilecektir. O yüzden e, çok kıymetli buluyorum ve teşekkür ediyorum emek verenlere, proje sahiplerine, fikir sahiplerine, hocalarımıza, rektörümüze. Çok memnun kaldık. Teşekkür ediyorum.